Ya acaba yani hardcore mu yoksa hani atarların bol olduğu, atarların çok olduğu, kasmaların yani olduğu ama çiçe yama ve böyle yani güzelim etkinliklere sahip olduğu söyler. Blok saklanma, saat seyir, Mondur kim, yatak seyir. Ya ben normal ya. Bilemedim yani şimdi tam olarak. Ya bu arada en son oyun ata ya di ata ya diyememiş miydi bu arada? Tam olarak ata koduna diyememiş miydi? Yani var ama ata dediğin nedir yani dülüm ya, değil mi? Dül derken de yani bu dülü sevin yani dülü yani seviyorsan dikenleri katlanacaksın yani tam olarak. Değil mi? Yani M T E Z. Bunların açık mı kapalı mı olduğu. Buna açık mı kapalı mı?
Olduğunla ilgili bir şey yok bu arada. Ama ben iyi haber, ben kayıtlısında burasını yaptım tam olarak. Bize söyleyeyim mi? Umurumda değil. Ama ben size söyleyeyim, bunlar çantayı yaptık tam olarak. Aynı kafadasın olduğunu sormak istemiyorum. Kapatma. Ben o selleri unutuyorsun. Yok yani ben senin kafana pompalıyla sıkarım yani. Tenine <laughs> asma. <laughs> Asma. İkimiz de aynı işteyiz biliyorsun değil mi? Tam olarak. Tam olarak. Değil mi? <laughs> Ben aynı kafadayım ya. Tam olur. <laughs> Ama burasında yapmak gerekli bu arada.
Tam olarak merdiveni böyle dönen de dönen döne böyle kareleşme olarak döne döne şey yapsak tam olarak. Bu da inek mi dövdüm ben? Evet. Ya bu arada mavi, gri. Ama tam olarak kapı nerede olsa güzel olur tam olarak. Hala karar veremedim. Tam buraya olsa mı acaba burası? Ya da ne bileyim. Ya tam burası olmaz. Yani burası olsa olsa bu da bir merdiven C yapmak gerekir. Burası da ya bilemedim ya şimdi tam olarak. Ya tam olarak a o ne ya?
Oğlum korku modu devrede. Tamam, birkaç tane korku modu var. Var da. Tamam, birkaç tane korku modu var. Var da bunların etkin olduğunu pek düşünmüyorum bu arada. Belki de etkin. Yani bilemeyeceğiz. Yani. Belki de etkin. Bilemeyeceğiz. Yani ben sunucuyu ben ayarladım. Yani tam olarak niye bilemeyeceğiz? Yani bu sunucu arkadaşı mı kurdu? Bu ne yani? Tam olarak. Tabii ben bileceğim. Yani tam olarak. Döngüyü de yani sokmak da bir artık garip yani. Tam evet. Çantayı unuttum. Yani tam olarak yani karakterimin skin'i yani pembe olabilir. Yani bir de kedi olabilir de tam olarak pembe yani pek de tamam, yani benim karakterimin görünüşü pembe olabilir. Ama tam olarak hani mor da hani benim sevdiğim renklerden bir tanesi tam olarak. Yani Neden bir tanesi yani, bir de insan insana şey yapar mı yani? Karışır mı yani? Evet, bizimkiler yani <sighs> neyse. Ya onlar için daha zaman var. Da daha da mı aslan? Bunlar daha mı, daha da aslan mı? Buradaki ben bu yükseltmeyi yaptım tam olarak. Buraya bak. Demir olanına mı basayım? Altına mı? Elmasa Netherite tamam. Netherite'tan başka bir yükseltme var mı acaba? Daha da yüksek bir seviyesi var mı acaba tam olarak? Çünkü düşündüğümden daha pahalı çıkıyor da yani, hem de en hep yükseltme olunca falan. Yani ilk önce bunu yapacağız. Demire. Yani tamam, demiri bastık yani tam olarak.
Ama sonra yani bunu kullandık ya. Hani ama yine yani bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Sonra bunu da 8 altını falan yani toplayacağız. Yani yapacağız. Bunu basacağız. Tekrar para tekrar bunu yani yapacağız. Böyle yine 8 demir. Yine böyle 8 altın. Sonra elmas. Elması yani tamam 8 tane bunu bastık. Tamam böyle bunu yapmak için emin ol yani bunu yapacak kadar bende şey olduğunu düşünüyor musun sen? Yani bunu yapacak kadar yani şey olduğunu düşünüyor musun? Tamam yani o kadar büyüyeceğin, o kadar atlet yani sonra ben ne konuşayım? Hani önceki he, önceki yani sol yükseltme olmadan önceki slotta 27 yer varken yükseltmeyi tamamladığımızda 72 yer alanı var. O, vay vay be. Yani tam <laughs> olarak. Ama yani yeterli mi? Yani ya da yetersiz mi? Yani yeterli ise güzel tam olarak. Yani ama bu çok, <laughs> çok pahalı ama. Yani görünüşe göre yani bana fena pahalı. Yani tam olarak. <laughs> Yani <laughs> yani öf, bu ne ya? Yani tam olarak sandık modundan, hani sandık modu ama tasılmıyor yani tam olarak. Hani sırtında taşıyorsun bu çantayı ama çanta modunda Yani tam olarak yok, bu sandık modunda ama yani da pahalı ama yani tam olarak ama bir tane sandık modu vardı yani tam olarak yani. Ama bu sandık modunun mobilde olduğunu düşünmüyorum tam olarak. Yani kanka. Yani ben bir şey söyleyeyim mi? Tam olarak çok yani ama ben bir şey söyleyeyim mi? Bu sandık modundaki yani sandığı yapmak için yani 5 elmas ve 5 tane sandık gerekmiyor mu yani tam olarak? Evet, gerekiyor tam olarak. Yani bu sandık modunu <laughs> varsa ama pek çalışacağını düşünmüyorum tam olarak. Zaten bu bulduğum sandık modunda ki zaten çalışmıyordu ki tam olarak. Yani.
Hı. Bu ne? Daha ne olduğunu çözemedim ya. Hı. Yani tam olarak yani animasyon yok. Ben bu modun animasyonunda falan yani bir çantayı iyi çantayı bıraktım. İyi. İyi. He. Abi ha bundan böyle yükseltme. 36. Solu. Eskiden yani 27 yani. Yani en son yükseltmede ne kadar olur?
Tamam.
İstedim çocuklar, geciktim.
Ya ama bir anime bir şeyden animasyonun şeyini falan yani bu modun videosunda falan yani bunları hayvan şeyini yani döndürdüğümüzü yani gösteriyordu da acaba nasıl yapabiliyorduk bu arada yani? Lütfen bu şey olarak öldürmeyeceğiz değil mi? Kapipara nasıl ödeyeceğiz değil mi ya tam olarak? Ya çünkü bunda tespit etti falan yani. Ya dönüş çantanın görünüşünde bu da vardı. Yani ben de bilmiyorum yani tam olarak. O neydi lan? Neyse ben.